Şeftali reçelimiz harika oldu arkadaşlar. Şimdi tarifi veriyorum size.
Küp küp doğradım şeftalilerimi. Bunlar böyle rengi yeşilimsi yeşilimsi, pembe çok az var arkadaşlar içinde. Çünkü bu benim kendi ağacımdan. Gübre, doğal organik şeftali arkadaşlar. Elma gibi. Ben bunu doğradım küçük minik minik. Şekere yatırdım. 1,5 kilo kadar şeftali vardı arkadaşlar. Ben ona 1 kilo kadar da şeker koydum. Tabii şekerin ölçüsü de şeftalinin ölçüsü de tahmini arkadaşlar. Çünkü tartmadım. Bir su bardağı da su ekledim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kaynatacağız bunu. Kaynıyor arkadaşlar reçelimiz. Çok güzel oldu. Oh, mis gibi kokuyor. Taşmasın diye bir çay kaşığı da tereyağı ekliyoruz içine kaynamaya başlayınca. Bu şekilde küçük küçük minik minik harikalar. Şimdi bir tane limonu arkadaşlar ince ince doğradım böyle. Çekirdeklerini de çıkardım. Hem limonun aromasını içine katıyor, hem de içindeki ve limonun kendi kabuğundaki doğal alkolü, doğal vitaminleri, mineralleri kendine katıyor. Bir tane limonu bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Çekirdeklerini ayıklayıp, limon çok büyük bir nimet. Rabbimizin bize sunduğu. İçine renk vermesi için de birkaç tane böyle çekirdek atmak gerekiyor arkadaşlar. Ben unuttum. Bir tane şeftalim vardı, onun çekirdeğini koyuyorum içine. Varsa sizde 4-5 tane, 6 tane atabilirsiniz çekirdeğini. Çok güzel, o da içindeki vitaminleri salıyor reçelin içine. Her ne kadar şeker olan şey biraz yapay gibi gözükse de en azından içindeki ürünler doğal. Biraz onlar etkiliyor. Biraz o onu, biraz o onu birbirleriyle etkileşime girip bir orta yolu bulup <laughs> en doğal hale gelmiş oluyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kaynadı arkadaşlar. Böyle epeydir kaynıyor. Bir 20 nasıl kıvamı. Şu renginin güzelliğine bakar mısınız? Doğal olduğu o kadar belli ki hiçbir boya katkı maddesi yok içinde. Şu güzelliği. Evet arkadaşlar, biraz daha kaynaması gerekiyor arkadaşlar. Daha erken. Çünkü bir su bardağı su koydum ya ben. Şeker üstünde kalmıştı bayağı. Dedim herhalde biraz tam olmamıştı ya benim şeftalilerim. İçinde bir iki tane vardı olmuşu. Diğerleri olmamıştı. Elma gibiydi. Doğradım ben onları. Dedim herhalde sulanmayacak. <laughs> Ama su, bir bardak suyu dökünce o da bahaneye bakıyormuş. Bayağı bir sulandı. O yüzden biraz daha kaynaması gerekiyor arkadaşlar.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Biz iyiyiz çok şükür. Hamdolsun elhamdülillah. Şeftali reçeli kaynatayım dedim bugün. Ağaçtan topladım arkadaşlar kendi bahçemde. Kendi kendine büyüyen, çekirdekten büyüyen bir şeftali. Böyle güzel bir şeftali olacağını düşünmemiştim. Çok güzel şeftalisi var bu yıl. O kadar güzel ki. Topladım onları elma gibi. Böyle iri iri de olmuşlar. Daha var ağacında, bayağı bir var. Ben ihtiyacım kadar şöyle bir şey yapmak istedim. Biraz kaynatmak istedim. Birkaç tane olmuşu vardı. Birkaç tane de böyle daha tam olmamış elma gibi olanlarından aldım. Onları küçük minik minik doğradım. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gerçekten doğal ve biliyorsunuz artık ben bahçeme hiçbir kimyasal gübre kullanmıyorum. Mutfak atıklarımdan, bahçenin kendi atıklarını bir yerde biriktirip ara ara toprak koyuyorum. Kuru yapraklar, kuru dallar falan. O şekilde orada gübre haline dönüşmesini sağlıyorum onu. Onları kullanıyorum bahçemde. İşte fındıkların atıkları patoza verildikten sonra olan kauçuk kısmı, onları. Her şeyi o bahçeye atıyorum. Ben orada çürüyüp gübre haline geliyor. Küçükbaş hayvan gübresi bulursam onları da suda bekletip sıvı gübre haline getirip döküyorum arkadaşlar. Ürünlerim bu şekilde, kesinlikle kimyasal gübre yok. Çok güzel ama tabii doğada kirlilik var kendiliğinden gelişen, artık dünyayı öyle bir hale getirdik ki kendi elimizle. Tabiri caizse bindiğimiz dalı kestik arkadaşlar. Bütün plastik atıklarını, bütün çöp atıklarını, her şeyi doğaya atarak doğayı kirlettik, küstürdük dünyayı. Eskittik dünyamızı daha doğrusu. İnşallah çok geç değildir. Kullandığımız tüm plastikleri, tüm atıkları, pet şişeleri inşallah yetkililer artık her eve bunları koymak için bir çöp kabı bırakır da arkadaşlar. Bütün yoğurt kaplarımızı, peynir kaplarımızı, su şişelerimizi, her şeyimizi onların içine atıp tekrar dönüştürürüz. Doğayı kirletmeyiz, dünyamızı kirletmeyiz inşallah. Döneriz. Zararın neresinden dönersek kârdır. İklimler de değişti artık biliyorsunuz. Çok kötü hale geldi dünyamız. Daha duyarlı bir şekilde yaşarsak eğer çocuklarımıza da güzel örnek oluruz. Gelecek nesillere de güzel. Onlar da duyarlı olur. Onlar da bunu kural bilirler arkadaşlar. O şekilde daha sağlıklı, daha güzel bir dünya olmuş olur. Ben önemsiyorum bu anlamda. Güzel şeyler, güzel projeler geliştirmek lazım. Bir ikincisi de yani evde olan yiyecek atıklarını da yine gübreye dönüştürebiliriz. Bir kapta biriktirebiliriz. Saksılarımızda biriktirebiliriz. Saksı toprakları, çiçek toprağı yapabiliriz onları. Kovaları var. Onların çeşmeleri de var. Sıvı gübre olarak da alıp çiçeklerinizi ve sebzelerinizi kullanabilirsiniz. Evdeki bütün sebze atıklarını, bütün yiyecek atıklarını onun içinde biriktirebiliyorsunuz. Günde bir kere açma hakkınız var. Daha fazla açmayacaksınız ağzını. Tamamen havasız, çok çabuk dönüştürüyor. Gübre haline, toprak haline getiriyor arkadaşlar. Suyunu süzdürüyor.
Bu şekilde aslında çok zahmetli değil. Kendi yaşam alanımız için, kendi dünyamız için yapacağımız çok küçük bir iyilik aslında. Bu çok güzel bir iyilik projesi, güzellik projesi bence. Duyarlı olup buna önemsememiz gerekiyor arkadaşlar. Hani aman sen de demememiz gerekiyor. Bu gerçekten ciddi bir konu. Çok önemsemek lazım. Nasıl ki çocuğun hastalandığında hemen doktora gidiyorsun. En ufak bir sorun yaşadığında hemen bir çaresine bakıyorsun. Dünyamız hastalandı arkadaşlar. Dünyamız hastalandı farkındaysanız. Artık hiçbir şeyde doğallık kalmadı. Suyumuz kirlendi arkadaşlar. Dünyada temiz su kalmadı, temiz yiyecek kalmadı, temiz gıda kalmadı. Bilim adamları bu şekilde söylüyor. Gerçekten bu beni korkutuyor. Gıda krizi, su krizi çıkacak deniliyor. Olabilir çünkü gerçekten mahvettik dünyamızı. Her şeyi doğaya atıyoruz. Doğa dönüştürebilir mi, dönüştüremez mi? Binlerce yılda küçücük bir poşete dönüştüremiyor arkadaşlar. Yoruyoruz. Dünyamızı yoruyoruz. Dünya bize lazım. Çocuklarımıza, torunlarımıza lazım. Sağlıklı yaşamak lazım. Yaşam alanı lazım çocuklarımıza. Gelecekte tabletle, hapla beslenmelerini istemiyorsanız arkadaşlar daha duyarlı olmamız lazım. Gerçekten önemsememiz gerekiyor. Kamerayı çevirdim arkadaşlar. Yine karanlık oldu. Konuşurken bir an daldım. Önemsememiz gereken, çok önemsememiz gereken bir konu arkadaşlar. Şakaya gelecek değil. Hani belki bazılarınız çok uzattın, çok abarttın diyebilir ama gerçekten bu dünya da bize emanet. Biz de bu dünyada emanetiz. Emanete iyi bakmak gerekiyor arkadaşlar. Bundan da biz sorumluyuz. Nasıl ki bedenimize, bu emanet bedene iyi bakmadığımızda, işkence yaptığımızda, ona zorluk ve sıkıntıları haddinden fazla yaşattığımızda Cenab-ı Allah'a nasıl hesap vereceğimizi düşünüyoruz. Çünkü Rabbim bize bu bedeni emanet verdi. Ona iyi bakmadığımızda bunun cezasını çekeceğiz. Ki dünya çok daha önemli arkadaşlar. Çünkü kendimizi önemsediğimiz kadar dünyayı da önemsememiz gerekiyor. Çünkü dünya daha çok nesiller barındıracak ama sağlıklı nesiller barındırması çok önemli arkadaşlar. Çok küçücük bir eylem bu. Herkes üzerine düşeni yaparsa, çevresini de bilinçlendirirse arkadaşlar, ciddi bir şekilde bilinçlendirirse bence bunun üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Yani zararın neresinden dönersen kârdır. Her zaman yapılacak bir şey vardır. Bence dünya kendini yeniler.
Belki barışırız dünyayla. Kendimizle barışırsak dünyayla da barışırız arkadaşlar. Önce kendimizi sevelim, kendimizle barışalım. Yaşadığımız her şeyin imtihan olduğunu düşünelim. Kendimiz için bir şeyler yapalım. Öğrenelim bakalım. Çünkü insan küçük dünya. Dünya büyük insan. Cenab-ı Allah insan vücudunu nasıl yarattıysa dünyayı da o şekilde yaratmış arkadaşlar. Her şey birbirinin benzeri. O yüzden önce kendimizi önemseyelim, sevelim, kendimiz için bir şeyler yapalım. Kendimizi sevmezsek bizi kimse sevmez arkadaşlar. Önce biz kendimizi seveceğiz. Geçmişte yaşamayalım. Gelecek endişesi yaşamayalım. Allah büyük, o boşluk gördüğü anda neye ihtiyaç varsa o şekilde Cenab-ı Allah bize o boşluğu dolduruyor. Gerekeni veriyor arkadaşlar. Deneyin, görün. Gerçekten teslim olursanız, razı olursanız Cenab-ı Allah'ın kaderinden gerekeni yapacaktır. Emin olun buna. O yüzden arkadaşlar kendimizi sevelim, dünyamızı sevelim, kendimizi önemseyelim, kendimiz için bir şeyler yapalım. Kendimiz için bir şeyler yaptıkça çocuklarımız için daha güzelini yapmayı isteyeceğiz. İnanın. Dünyamızı daha sağlıklı bir hale getirmeye çalışacağız. Lay lay lomla olmuyor arkadaşlar. He hı ile olmuyor. Gerçek anlamda emek vermek gerekiyor. Emeksiz hiçbir şey olmuyor. Her şey emek istiyor arkadaşlar. Şimdi reçelden biraz aldım arkadaşlar. Bunu ben soğumaya bırakacağım. Tabak testi yapacağız. Evet. İnşallah başınızı ağrıtmamışımdır. Bence çok önemli bir konu. Herkes için önemli olması lazım arkadaşlar. Hiçbir şey bilemiyorsanız eğer evinin önünde bahçesi olanlar varsa orayı kazın. Derince çukurlar açın. Uzun uzun çukurlar açın arkadaşlar. Pinterest'te de var. Ondan sonra YouTube'da da var. Gidip bakabilirsiniz. Yani girip oralara bakabilirsiniz örneklerine. İnsanlar ölen tavuklarını, işte balık atıklarını, mutfak atıklarını, sebze atıklarını, her şeyi oraya işiyorlar arkadaşlar. Kovalarda biriktiriyorlar önce birkaç kova. Sonra orayı böyle açıyorlar uzun şey gibi, kanal gibi döküyorlar, üstünü kapatıyorlar. Birkaç ayda orası zaten solucanlar falan ona hemen yemeye başlıyor. Solucan yediği atıkları gübre olarak toprağa geri veriyor arkadaşlar. Ve bu size kimyasal gübre kullanmadan toprağınızı besliyor. Kimyasal gübreleri ata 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 toprakları öldürdük arkadaşlar. İçindeki bütün canlılar öldü. Bu canlıları Rabbim doğanın dengesini korusun diye yaratmış. Gözle görülmeyecek kadar küçük canlılar var arkadaşlar. Gözle gördüklerimiz de ayrı keza. Hepsi birbirinin Zincirleme halkası gibi bu şekilde doğanın dengesini koruyorlar. Öldürmek gerekmiyor arkadaşlar. Öldürmeyin, yaşasınlar. Onların da yaşama hakları var. Bizim yaşamamız için onların da, bizim daha güzel yaşamamız için onların da yaşaması gerekiyor arkadaşlar. Gübre atmayın, ilaç atmayın ürünlerinize. Zehirlemeyin dünyamızı. Dünyayı zehirlediğinizde, toprağı zehirlediğinizde dünyayı zehirlemiş oluyorsunuz. Dünyayı zehirlediğinizde kendinizi, çocuklarınızı, o çok sevdiğiniz çocuklarınızı, o çok sevdiğiniz canınızı zehirlemiş oluyorsunuz. Kendinizi zehirlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gelecekteki doğmamış torunlarınızı zehirlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen duyarlı olun. Bir avuç daha fındık fazla alacağız diye gübreydi, ilaçtı atmayın. Yani 3-5 domates, biber, patlıcan fazla alacağız diye o gübreleri, o ilaçları atmayın bahçelerinize lütfen. Duyarlı olun. O böcekler de yaşasın. Yiyorsa yesin. O da onların da rızkı var. Rabbim onları da yaratmış. Hepsinin rızkını Cenab-ı Allah düşünmüş. O yedi diye sen aç kalacak değilsin. Onun bereketi içinde Rabbim her şeyin rızkını düşünür. Cenab-ı Allah ne diyor? Rızkına ben kefilim. O yüzden bence rızkınızı düşünmeyin. Cenab-ı Allah verecektir. Aç mezarı yok. Siz yeter ki ekin, siz yeter ki sevgiyle ekin, siz yeter ki sevgiyle bakın doğaya, insanlara, geleceğe sevgiyle bakın arkadaşlar. Allah'a güvenerek bakın, rıza makamında olun, razı olarak başınıza gelen iyi ya da kötü her şeyden razı olun. Çünkü Rabbim bunları nimet olarak gönderiyor, hastalıkları nimet olarak gönderiyor. Nimet bilelim arkadaşlar. Gerçekten Cenab-ı Allah sana hiçbir şey vermiyorsa, canın hiçbir şeye sıkılmıyorsa buna üzülmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar nimet, Rabbim ebedi burası. Çünkü biz buraya gezmeye geldik arkadaşlar. Biz buradan sadece geçiyoruz. O yüzden ebedi dünyamızda mutlu olmamız için Rabbim bize bunları veriyor ki tatlı tatlı. Bunu bilincinde olarak yaşarsak inanın inşallah Rabbimin huzuruna gittiğimizde yüzümüz ak olarak gideriz. Orada ebedi dünyamızda daha güzel, daha mutlu yaşarız arkadaşlar. Bu dünyanın üç günlük tadına, zevkine aldanmayalım. Tabii ki dünyayı seviyoruz. Yani yüzlerce yıl, 900 yıl ya da 1000 yıl yaşamış. Galiba 1000 yıl mı yaşamış tam bilmiyorum Hazreti Adem. Cenneti de biliyor, ahireti de biliyor. Oradan geldi. Ona rağmen tabii ölürken gözünden bir damla yaş gelmiş. Mübareğe selam olsun ona da. Tabii ki seveceğiz ama tapınmayacağız arkadaşlar. Çocuklarımıza da tapınmayacağız, kendimize de tapınmayacağız, dünya malına da tapınmayacağız. Çünkü hepsini ilahlaştırıyoruz. Allahu Teala ne diyor? Benden başka hiçbir şeyi ilahlaştırma. Sadece bir ilah var, o da benim. Zamanda mekandan da münezzehim, doğmadım ve doğrulmadım. Tekim, birim, her şeye kadirim, evvelim ve ezelim diyor. O yüzden her şeyi, çocuklarınızı da Allah'ı bilerek sevin, fazla sevmeyin. Dünya malını fazla sevmeyin.
Yani en azından çok sevdiğiniz biriyle, çocuğunuzla, eşinizle yalandan da olsa hafif münakaşalar yapın ki Cenab-ı Allah ne diyor? Kimi benden çok seversen onu senden alırım diyor. Allah esirge ya Rabbim, sen koru bizi o durumlardan. Sana sığındık ya Rabbim. Büyük konuşmaktan da yanlış yaşamaktan da sana sığındık ya Rabbim. Sen bizi koru, sen bizi iyilerden eyle, iyilerle karşılaştır ya Rabbim evlatlarımızı. Yiyeceklerimizi şifalandır, toprağımızı şifalandır, onu şifalandıracak akıl versin bize Rabbim. Azim versin inşallah. Arkadaşlar çok konuştum yine. Yine çok konuştum, evet. Ben konuşmaya başlayınca rahmetli babam da böyleydi. Hiç durmazdı ağzı. İşte ben de bu şekilde böyle konuşuyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Şimdi arkadaşlar reçelimizin kıvamına gelelim. Azıcık daha kaynatacağız arkadaşlar. Bu kadar. Böyle şöyle alayım, yukarı kaldırayım. Konuşacağım diye kamerayı yukarı çektim arkadaşlar. Şimdi ben onu sizle özlüyorum sizi ben. Sizle konuşmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden oluyor bunların hepsi. Çok sizinle her şeyi konuşmak istiyorum. Böyle sohbet etmek, muhabbet etmek istiyorum. Alıştım. Çok güzel bir şeymiş. Gerçekten çok sevdim ben bu şeyi. Sevgili YouTube ailem. YouTube ailemsiniz siz benim artık. Şimdi arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel fikirlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin bildiği farklı, her yörenin bildiği farklı. Yiyecek hakkında olsun, böyle dünya görüşü hakkında olsun. Ne bileyim yani herkes kendi fikrini aslında yorumlar bölümünden yazsa çok güzel olur arkadaşlar. Orada güzel güzel sohbetler, muhabbetler edebiliriz. Beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Zil butonuna da basarsanız yeni bildirimlerden, yeni videolardan haberdar olursunuz. Hala abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İşte şimdi reçelimizi arkadaşlar güzelce tekrar şey yapacağım, alacağım. Şimdi şöyle hafif indireyim kamerayı. Ya sizden ayrılmak istemiyorum işte ben. Kamerayı, reçeli göreceksiniz şimdi. Ben sizi görmek istiyorum aslında. Şimdi bunu bu şekilde soğutuyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer oldu gibi sanki. Rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Altın gibi oldu rengi. Çok güzel oldu. Şahane oldu arkadaşlar. Bu bahçe şeftalisi olduğu için çok böyle sapsarı ya da pespembe olmadığı için arkadaşlar böyle rengi bu şekilde oluyor. Ama kokusu ve lezzeti var ya arkadaşlar, inanılmaz gerçekten yani. Nimetlerin gerçekten böyle derleyip toplayıp bir şeyler yaptığımız zaman ortaya çıkan şey şaheser oluyor. Rabbimin kudreti işte bunlar.
Tuz katsan turşu oluyor, şeker katsan reçel oluyor arkadaşlar. Şekeri az katsan kompost oluyor. Ben normalde bildiğimiz şeftaliden, pazar şeftalisinden yapmıştım arkadaşlar. Gerçekten yiyemedim. Sevmedim hiç onu. Bu nasıl bir şey oldu böyle anlamadım. Bunun lezzeti başka bir şey arkadaşlar. Bunun <laughs> tadı başka bir şey, görüntüsü başka bir şey. İnanın bana. <laughs> Çok farklı bir şey oldu. Bundan sonra şeftali reçeli benim şeyim arkadaşlar, favorim olacak. Şöyle. Çok yavaş akıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Zaten hala ılık ama gördüğünüz gibi bakın çizdiğim çizikler kalıyor. Asla kapanmıyor.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgi ve huzur, sağlık sizinle olsun.